Bu yıl 15.si düzenlenecek olan Yayla Bolluk, Bereket, Hasat ve Bağbozumu Şenlikleri kapsamında Kırklareli Belediye Başkanı Derya Bulut, Kırklareli Kent Konseyi Başkanı Yasemin Ertaş ile birlikte bir basın toplantısı düzenledi.
Bildiğiniz üzere 19, 20, 21, 22 Eylül tarihleri arasında 15. Kırklareli Bağ Bozumu, Yayla Bağ Bozumu Hasat şenliklerimizi hep beraber kutlayacağız. Bununla ilgili önden hem sizle bir araya gelmek, hem tanıtımını yapmak, hem duyurusunu yapmak amacıyla bugün burada buluştuk. Bağ bozumu dediğimiz zaman tarihten bugüne kadar bakıldığında vatandaşların, toplumun, milletin bir araya geldiği, doğayla karşılıklı paylaşımın kutlandığı, aynı zamanda gelecek nesillere aktarılmaya çalışıldığı bir hem şenlik hem kutlama törenleri olduğunu görüyoruz. Kırklareli tarihine de baktığımız zaman özellikle 17. yüzyılda Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde ikinci döneminde ziyaret ettiğinde burayı şu ibaresi çok çarpıcı. Kara taşlık, kırmızı topraklardan oluşan bağlardan adam kendini kaybeder diyor Kırklareli'nde. Yani bu kadar yoğun bir bağ ile donatılmış Kırklareli.
Başkanımızın da söylediği gibi 19, 20, 21, 22 Eylül tarihlerinde 15. Yayla Bolluk Bereket Hasat ve Bağ Bozumu Şenliklerini hep birlikte kutlamak için hazırız. Bu yılki programımız kültür, sanat, edebiyat, tarih ve sporun iç içe geçtiği bir program olarak düzenlendi. En son 2 yıl önce kutladığımız şenlikte de biz bu kolektif çalışmayı büyütmeyi ve sanatın, sporun, edebiyatın olduğu büyük bir çalışmayı orada halka ulaştırmaya çalıştık. O tarihte 2 gün süren bir kutlamayken geçmişteki kutlamalardan farkı bu yıl bir gün daha uzatmış olduk. Çünkü üreticinin böyle bir talebi vardı bizden. Orada daha uzun süre kalmak. Çalışmalarımızı Kırklareli Merkez İlçe'ye bağlı 40 köy, 13 beldeye önce duyurularımızı yaparak başladık. Üreticiyi davet ettik. Bugün hiç aklımıza gelmeyecek uzak köylerden bile katılımların olması bizim için sevindirici. Hatta yaptığımız bağ bozumu ve üzüm yarışmasına Lüleburgaz belde ve ilçelerinden de katılmak isteyenler oldu ama biz sadece merkez ilçeye bağlı sınırlı tuttuk. Çünkü bu yarışmalarda Tekirdağ Bağcılık Enstitüsü, Tarım İl Müdürlüğü ve Ziraat Odası ile birlikte bir jüri heyeti oluşturarak çalışıyoruz. Bu yıl yaptığım çalışmada işte Çeşmekol'unda Yündolan'da çok daha büyük bağların olduğunu, farklı üretimlerin olduğunu, farklı materyaller, içecek, gıda çalışmaları olduğunu gördüm. Bunlar ilimiz için bence sevindirici çünkü İstanbul'a yakınız. Bir cazibe merkezi haline Kırklareli'ni bu çalışmalarla getirebiliriz. Ve hedefimiz bugün işte Gökçeada, Bozcaada, İzmir'in bağları ya da Nevşehir'in bağları büyük festivallerle anılırken Kırklareli'nin de bu festivallerin içerisinde ön sırada yer alabilmesi.